Tekrar gözden geçirilmesi gereken belki en önemli hasletlerden bir tanesidir. Bir insan Allah için sevip Allah için öfkelenmediği müddetçe, bir başka hadis meali, Allah onu kendi dostları arasına almaz diyor. Müsbet anlamda söyleyelim, Allah için seven ve Allah için öfkelenen kimse Allah'ın velayetini, dostluğunu, sevgisini kazanmış olur. İstehakka velayetallahi diye Efendimiz Aleyhisselam belirtir. Allah'ın dostluğunu kazanmış olur. İşte bu bağlamda ayetler ve hadisler işleyeceğiz inşallah. Birinci ayetimiz, kitaptaki bahisleri geçmemeye özen gösteriyorum. Ayetler ve hadislerin bütününü paylaşmak istiyorum. Dilimizin döndüğü kadarıyla muhterem Müslümanlar. Birinci ayet Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayet olarak belirtilmiş. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Muhammed Allah'ın Resulüdür, elçisidir. Elçi olarak size bildireceği en önemli gerçek şudur. Onunla birlikte olmak isteyenler birbirlerine karşı merhametli olsunlar. Çünkü onunla beraberliği hak eden müminlerin özelliği kendi aralarında merhamet ve sevgi muamelesidir. Yoksa peygamber sahiplenmeyecektir ahirette, öyle anlaşılıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yarın kendi arasında, yani müminlere karşı merhamet taşımayan, sevgi beslemeyen, yumuşak davranmayan, rahmet taşımayan kimselere Cenab-ı Peygamber bendensin diyerek sahiplenmeyecektir. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Kafirlere karşı onurlu ve güçlü, dik bir duruş ortaya koyarken kendi aralarında alabildiğine mütevazi, merhametli, sevgi dolu davranırlar diyor Cenab-ı Allah. Bizi tanımlıyor muhterem Müslümanlar. Bizi tanımlıyor. Evvela peygamberimizi tanımladı, benim elçimdir dedi Muhammed. Muazzam bir makam değil mi? Allah'ın sözcüsü anlamında. Allah'ın model gösterdiği anlamında, örnek gösterdiği anlamında.
Efendimiz Muhammed Allah'ın Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra, sonra ona ilhak olmak isteyen, ona dahil olmak isteyen, ona taraf olmak isteyenlerin özelliğini sıralıyor. Müminlere dair böyle bir nitelendirme nadir yapılır muhterem Müslümanlar. Bakın, وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, onunla birlikte olanlar. Kimlerdir onunla birlikte olanlar? Ben müminim, eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah diyenler değil. Namaz kılanlar değil, oruç tutanlar değil, hacca gidenler, zekat verenler değil. Burada müminlerle ilişkilerinde bir ölçüyü gözetenler peygamberle beraber olacaklardır. O ölçü merhamettir. O ölçü merhamettir. Aslında bu ölçüyü kullanan ilahi rahmete kanal açmış olur. Allah'ın rahmetinin kendisine doğru kanalını açmış olur. Çünkü ben merhamet edersem Cenab-ı Allah da bana merhamet ediyor. Yeryüzündekilerine merhamet edin, göktekiler size merhamet etsinler diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis. Göktekiler Allah'ın yüce melekleridir. Nezih, saf, duru, masum, günahsız, tertemiz kullarıdırlar. Onların merhameti demek, hak edilmiş bir nimet demektir muhterem Müslüman. Onlar merhamet ederlerse bize, Ya Rabbi bunlara merhamet et diye dua ederlerse bu kabul gören bir duadır. Şimdi ayeti tekrarlayalım. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâr ruhamâ'u beynehum. Peygamber Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla birlikte olmak isteyenlerin özelliği, müminlere karşı merhamet, kafirlere karşı onurlu dik bir duruş ortaya koymaktır diyor. Onurlu dik bir duruş. El üfelemeyeceksin. Af buyurun, kuyruk sallamayacaksın. Zelil olmayacaksın. Tenezzül etmeyeceksin. Kime? Hakkı örtbas eden insanlara. Çünkü Allah gibi büyük bir hakkı örtbas ederek yaşayan güçsüzdür. Asıl zelil odur. Asıl güçsüz odur. Asıl zayıf odur. Asıl çaresiz odur. Ne hayrettir ki çaresizden çare arayacak mümin. Ne hayrettir ki güçsüzden güç bekleyecek mümin. Mümkün mü bu? Eşiddâ'u alel kuffâr. Hakkı örttüğünüz için karşınızdayız duruşunu ortaya koyanlar Muhammed Aleyhisselam'la beraberdirler. Bu bir. İki, bir de merhamet taşıyanlar. Kime? İman eden halkaya. İman eden insanlara merhamet taşıyanlar. Ayet uzunca bir ayet aslında.
Tarahum ruk'an succeden yebtagûne fadlan minallahi ve ridvanen simahum fi vucuhihim min etheri sucud kezer'in ahraca şat'ahu fe'azarahu festaglaza festava ala suqihi yu'cibu zurra' ve yaghiza bihumul kuffar. Ayet-i kerimenin özetle mana, manasını vermiş olayım. Onları görürsün diyor Allah. Kimi? O müminleri, peygamberle birlikte olanları. Secde halinde görürsün, rükû halinde görürsün. Yani Hakk'a her dem, her an, her haliyle teslimiyete hazır durumda görürsün. Bu Allah'tandır diye ulaştırdığım bir bilgiye müminin başını dikleştirmesi mümkün değildir. Dikleştirirse Muhammed Aleyhisselam'la beraber değildir. Mümin Hakk'a karşı secde halindedir. Hakk'a karşı rükû halindedir. Onları hep böyle görürsünüz. Bir peygamber sözü ilettiniz. Adamın yaptığı bir işle ilgili onun başının dikleştirdiğine şahit olamazsınız. Tarahum ruk'an, rükû halinde görürsünüz onları. Bir de secdeye kapanırlar. Allah'tan mı baş tacı anlamına gelir bu. Allah'tan mı semi'ne ve ata'na anlamına gelir. İşittik ve itaat ettik. Böyle bir teslimiyetleri vardır peygamberle birlikte müminlerin. Çünkü bu teslimiyetin çoğalması oranında Allah mümine ayetin devamındaki lütfu bağışlayacaktır. Simahum fi vucuhihim min eseri sucudi. Yüzlerinde, simalarında Allah'a itaat ettiklerinin alametlerini görürsünüz diyor Cenab-ı Allah. Mümin uzaktan belli olur bu nedenle. İtaatkar mümin. Ama aynı imana sahip olduğunu söyleyen kimi insanlar görürsünüz, katrandır yüzleri. İsyanları simalarına yansımıştır. Haddi zatında itaat da simaya yansırmış, isyan da simaya yansırmış muhterem Müslüman. İtaat eden bir insanda itaatın izleri yüzünde görülürken, isyankarın da isyanı yüzünde beliri verir. Aleyhisselam bu nedenle der ki, gece namazlarını kılan, gece namazlarında Allah'a secdeyi çoğaltan müminlerin simalarına Allah bir güzellik katar diyor. Bir nur verilir.
Şam fethedildiği dönem sahabeler Şam'a giriş yapıyorlar. Muhterem Müslümanlar, bakın bir insanın değil, bir topluluğun simasını okuyan itirafı anlatıyorum. Şam'da Hristiyanlar hakimdi o dönem. Şam'a Hristiyanlar hakimdi. Bu bölgeler işte. Hristiyanlar sahabelerin şehre girişlerine şahit oluyorlar. Artık teslim al- alacaklar. O simalara bakıyorlar ve şu yeminle şu itirafta bulunuyorlar. Vallahi Tevrat'ta okuduğumuz simalar bu simalardır diyorlar. İncil'de okuduğumuz simalar bu simalardır. İncil ve Tevrat'ın bizi anlatan yönü, onlar namazlarıyla, itaatlarıyla simalarında Allah'ın nur verdiği, nurlu kıldığı, güzelleştirdiği bir özelliğe sahipler. Yüzlerine bunu Allahu Teala yansıtmıştır. Sahabenin bütününde böyle bir şahitliğe giriyorlar Hristiyan ve Yahudiler. Vallahi bunlar Tevrat ve İncil'de haberlerini okuduğumuz simaya sahip kimselerdir. Onlar bizleriz. Hadis-i şerifte aleyhisselam Tevrat'taki vasfımızı anlatır iken onların namazdaki safları neyse cihattaki safları da odur. Namazdaki disiplin ve duruşları neyse mücadelede, şeytanla mücadelede, batılla mücadeledeki duruş ve disiplinleri de aynıdır. Onlar çok secde eden insanlardırlar. Çok hamd eden insanlardırlar. Hammadun, seccadun. Çok secde eden insanlar. Yani itaatları çok olan insanlar anlamına geliyor. İkinci bir ayet, Haşr suresi, وَالَّذ۪ينَ يَتَبَوَّأُ الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ. Haşr dokuzuncu ayet muhterem Müslümanlar. Cenab-ı Allah diyor ki, iki topluluğu tanıtıyor. Birisi Ensar topluluğu. Bağrılarını açmışlar. Kime? Allah için yurtlarını, barklarını terk eden müminlere.
Bak, bağırlarını açmışlar. Gelin demişler, paramız varsa beraberiz, ekmeğimiz varsa beraber, evimiz varsa beraber, işimiz varsa beraber. Bu büyük bir özveridir. Takdire şayan, takdir edilmeye layık ve nitekim takdir gören Kur'an'da bir davranıştır. Ensar olmak, dine yardımcı olmak, hamasetli dindar mümin insanlara, mücadelelerinden dolayı tecrid edilen, mahrum bırakılan insanlara kendi imkanlarını seferber eden kimseler ensardandırlar. Tekrarlayayım. Allah yolundaki cihadı, gayreti, çabası, uğraşısı, tebliği, daveti, amellerinden dolayı toplumda tecrit edilen, soyutlanan, dışlanan kimseye diğer bir kesim, varlıklı insan, mümin bağrını açıyorsa, gel kardeşim malım senin malındır diyorsa, işte bu insanın davranışı, ensarın davranışı, Allah'ın övgüsünü kazananların davranışıdır. Birisi muhacir, Allah'ın dininden dolayı terki diyar edenler, terki imkan edenler, terki beyt edenler, evlerini, diyarlarını, imkanlarını bırakanlar, terk edenler, diğerleri ise böyle mağdur bırakılmış mümin topluluğa kucaklarını açanlar. Allah bunları anlatırken ben onlardan razıyım, onlar benden razı diye anlatır ki rıza makamından bir üst makam yoktur muhterem Müslümanlar. Rıdvanullahi Ekber. Allah'ın rızalığı en büyük makamdır. En büyük makamdır. Buna ulaşmışlardır. Hamdü senalar olsun. Peki niye anlatılmış Kur'an'da derseniz, bugün aynı mümin erler onlara kendilerini ulaştırsınlar diye. Onlar gibi davransınlar diye. Nedir beni ensar yapacak olan deyip kendine bunu ayna yapsın diye. Nedir beni muhacir yapacak olan, muhacirlerin grubuna dahil edecek olan davranış nedir deyip onun gereğine sarılsın diye. Muhacirler ve ensarlar bitmedi. Hala kıyamete kadar o gruba dahil olacaklar, devam edecektir. İşte onlardan bahsediyor ayet. وَالَّذ۪ينَ يَتَبَوَّأُ الدَّارَ وَالْاِيمَانَ.
Medine'de imanı kendileri için sığınak kabul eden bir topluluk, imanı kendileri için sığınak kabul eden bir topluluk, İmanın şemsiyesi üstüne şemsiye tanımayan, onun sığınağından başka sığınak aramayan, imana yaranmaktan başka sevdası olmayan topluluk, kendilerine hicret edenlere sevgi beslerler diyor. Yani Allah için terk-i diyar edenlere, Allah için imkanlarını terk eden, yurtlarını terk edenlere sevgi duyarlar diyor. E, imanı kendine sığınak edinen müminlere karşı elbette sevgi duyacaktır. Bu takdir görmüştür muhterem Müslümanlar. Bu ifade Cenab-ı Allah'ın sözüdür. Bu övgü Allah'ın kullarının övgüsüdür. Sıradan bir insanın övgüsü değildir. Karıştırılmamalı. Onun için yüce bir makamdır bu. Ve hadisimiz Enes İbni Malik Hazretlerinden geliyor. Selâthun men kunne fîhî vecede halâvetel îmâni. Bir başka yerde zâka ta'mel îmâni diye geçer. İmanın tadına erer şu kimseler. Lezzetini duyar şu kimseler. Muhterem Müslümanlar, iman bir takım ilkelerin kabulünden de öte bir haldir. Allah hepimize lezzetini duymayı nasip etsin. Zevkine ermeyi nasip etsin. Şevkini hissetmeyi nasip etsin. Büyük bir özelliktir bu. Hayatı yaşanır kılan, yaşadıkça lezzet aldıran, peygamberlerin yoksa bu tip sözlerini, şu anlamda sözlerini anlayamayız. Ne diyorlar? Biz sizin nimetten aldığınız zevk gibi beladan zevk alıyoruz diyorlar. Niye? İmandan dolayı. Bir üst perde vardır taşıdıkları iman. O iman öyle bir lezzet verir ki adam doğranır, adam öldürülür, adam hastalıklara müptela kılınır, adam batar, ekonomik sıkıntılara gark olur. Buna rağmen o sıkıntılardan duyduğu lezzet imandan kaynaklanıyor. İman için, iman ettikleri Allah için bu cefa, Allah'ın onlara lezzet vermesini sağlamış, lezzetini aldıkları anda nimet musibet gibidir. Musibet nimet gibidir. Farkı yok. Şükür mü adamı menzile ulaştırır, sabır mı belli değil. Kimilerine göre sabır adamı menzile şükürden daha hızlı ulaştırır. Yani bir musibete karşı gösterdiğin sabır, belki bir nimete karşı göstereceğin şükürden daha hızlı seni Allah'a ve cennete ulaştırır. Böyle büyük bir makamdır.
İşte zâka ta'mel iman veya selâthun, üç şey vardır ki kim bunlara sahipse imanın lezzetine erer. Kulak kabartıyoruz şimdi. İmanın lezzetine erdiren üç özellik. Alanına bakıyoruz. O alanı belirleyici kavram sevgidir. Allah'ı ve peygamberi masivalarından, yani onların dışındaki her şeyden daha fazla sevenler. Birinci özellik bu. Allah ve peygambere tabaiyet, onlara sevgi, muhabbet, onlara yaranmak mı? Her şey feda olsun diyenler. Bu birinci özellik. Buna dua edelim muhterem Müslümanlar. Belki tabiat olarak böyle büyük bir hasleti taşımaya şu anda müsait değiliz. Ama arzu etmek, istemek, niyetlenmek, karar vermek, ulaşmak gibidir İslam'da. Arzu etmek, ona ulaşmak gibidir. Çünkü gelecek biraz sonra bir hadiste aleyhisselam diyor ki, eğer sizler amellerine amellerinizi benzetemeyeceğiniz kadar yüksekte insanlara, ulvi insanlara, yani kaliteli, iman kalitesine sahip insanlara ulaşmak istiyorsanız, onlar gibi amel edemiyorsanız da onları yüceltin ve onlara, onlar için dua edin. Dua edelim. Ya Rabbi bizi ensar gibi yap. Bizi muhacirler gibi yap. Onların izini takip edenlerden kıl. Gönülden, kalbi olarak bunu talep edelim. Talep edelim, imanın lezzeti gibi insanı sarhoş edecek kadar zevk veren o hale Allah bizi sahip kılsın. Büyük bir iştir bu. Duyamıyoruz tabii. Bize hani şey gibi gelir. Şimdi yemek yersiniz. Yemekte koku bir lezzettir, tat bir lezzettir, hazmi kolaylığı bir lezzettir vesaire vesaire. Görüntü bir lezzettir. Ama yemek yersiniz. Mesela şimdi öyle bu tip şeyler konuşuluyor. Adam aspirin gibi bir habbı yutunca tokluk hissediyor, açlık hissetmiyor. Şimdi yemeği Allah böyle de yaratabilirdi. Tadı tuzu olmayan bir yemek. Tok kılardı sizi. Yani iman gibi düşünün. Mümin olabilirsiniz bir takım ilkeleri kabul ederek ama imanın lezzeti gibi bir taraf vardır, bir yön vardır, bir hal vardır ki asıl maksat orasıdır, oraya ulaşmaktır. Allah'ım o lezzetine beni erdir diyebilmektir. Çünkü o lezzet ki Cemalullah'ı gördüğünüz zaman bütün cennet nimetlerini unutturuyormuş. Bu nedir? Bu iman lezzetidir. Tala şevkul ebrari ila liqaih ve huve ila liqaihim eşvaku diyor aleyhissalatü vesselam. Ebrar olan insanların Allah'a ulaşma aşkları o kadar kabardı ki, halbuki Allah onlara kavuşmada onlardan daha aşıktır diyor. Daha aşıktır. Bu bir aşk duygusu gibi. Düşünün şimdi. Aşık olan aşık olduğu kimse için ne feda etmez ki? E aynı şey imanımız için söylenebilir mi? Değil. İman ilkelerle, maddelerle biz taşıyoruz. Bir takım maddeleri kabul ederek iman taşıyoruz. Ama his dünyamızda, duygu dünyamızda, kalp dünyamızda iman bir lezzet olarak yerini bulmuyor. Bulmadığı için de ağır aksak gidiyor, düşe kalka gidiyor, zorla gidiyor, iteleyerek götürüyoruz kendimizi iman yolunda. Bir özellik, Allah'ı ve Resulünü dışındaki her şeyden daha fazla seveceksiniz. Sevmiyorsanız sevgi için dua edeceksiniz. Aleyhisselam'ın gece yaptığı dualardanmış. Allahümme inni es'eluke fi'lel hayrat ve terkel munkerat ve hubbel mesakin ve en tağfira lana ve terhamna ve izâ aradta fitneten fi kavmina fetevaffana gayra meftunin. Allahümme inna nes'eluke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke ve hubbe amelin yukarribu ila hubbik. Son bölümü. Allah'ım senden senin sevgini istiyorum. Senin sevgine ulaştıracak amellerin sevgisini istiyorum. Seni sevenlerin sevgisini istiyorum. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.